Anne,
Evet.
samimi ol, tamam mı?
Tamam, ne soracaksın gene sen?
Benimle ilk tanıştığında,
Nereden çıktı gene bu?
bak bak dinle. Benimle ilk tanıştığında beni beğenmeseydin,
Ha.
bu evliliğe engel olur muydun?
Engel olmazdım. Oğlum beğenmiş. Sen de bir anne babanın evladısın. Oğlum beğenmiş, başımın üzerinde yeri var, alırdım.
Hmm. Peki evlenip boşanmış olsaydım,
Ha.
bir de üstüne çocuğum olsaydı yine alır mıydın?
Anam alır yani, oğlum mutlu olacaksa tabii ben içimden bunu istemezdim. Şimdi şey içimdekini söyleyeyim. Ama oğlum mutlu olacaksa oğlumun dediğine tamam derdim.
Peki şey, mesela çocuğum var ya, onu kendi torunun gibi benimser miydin?
Evet. Evet.
Hmm. Peki kötü huylarım olsaydı? Mesela adam bıçaklamak gibi.
Sen adam bıçaklayacaksın, ben alacağım seni. Bu canilik kızım.
Hmm.
Almazdım.
Peki kocasını döven bir gelin olsaydı?
<laughs> Tövbe estağfurullah, kocasını. Yok kızım, kabul etmem onu ben.
Niye, seni de döverim diye mi korkuyor?
Evet.
<laughs> Tövbe estağfurullah.
Kocasını döven beni de döver.
Peki oğlum beni aldattı diyelim. Onu mu savunursun, onu mu tutarsın, beni mi tutarsın?
Allah korusun. Kızım ben oğlumu niye tutacağım? Seni tutarım, atarım kap dışarıya. Eve köye koymam ben onu. Atarım kap dışarı, ikimiz yaşarız. Oğlumu savunmam ben.
Hmm, öptüm.